Aha geldi bizimkinin zamazingosu.
Neriman, üç koca eskittim, bulamadım böyle bir tane. <laughs>
Üçüncüsü fena değildi de o da senin gibi prostattı üstüne afiyet.
Hay benim prostatım kadar taş düşsün başına. <laughs>
Pilim bitmiş hala bize laf anlatıyorsun.
Vay abim. Seni mi gönderdiler ya? Gerek yoktu, biz kendi imkanlarımızla gelirdik.
Onur Bey'in emri.
Öyle mi? Hı hı. Doğru, sen de emir kulusun yani bir yerde. Abla! Abla!
Geldim, tamam.
Kadın işte bir saatte anca hazırlanıyor.
Memo bak, emin misin oğlum? İyisin değil mi? Bak istersen gitmem.
Yok anne ya, sen git. Ben zaten uyuyacağım şimdi.
Hadi gidin kızım. Ben buradayım. Aa, sizi kim büyüttü bugüne kadar? Kızacağım ama bak. Hadi.
Tamam tamam, doğru diyorsun, tamam. Hadi anne. Oh. Hadi anneciğim. Ateşi falan çıkarsa hemen ararsın beni, tamam mı?
Ararım ararım, merak etme.
Hadi gel. Geç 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 geç. Nasıl şekil?
Merhaba.
Merhaba. Geç. Şekilli arabaya da binmedim demezsin yani.
Bak Osman da biliyor işi. Paranın kokusunu alınca zıplamış hemen. <laughs>
İş ciddi anam. Şoför de göndermiş aldırmaya. Görüyorsunuz değil mi?
Aldırtıyor da ne oluyor? Kullanıp kullanıp atacak.
Neriman, kıskandın mı kız?
Ne kıskanacağım be? Benim taş gibi Mahmut'um var. Allah'ın prostatı.
Ay sıcak bastı bana.
Ya tamam sen de amma stres yaptın, bir rahat olsana ya. Allah Allah. Sanki Prens Charles'a gidiyoruz ya. Tamam Yani hiç girmeyeydik bu işe iyiydi de.
Ama ablam bir söz vermiş bulunduk artık bir kere canım. Söz verdik şimdi insanlara, ayıp.
E yani madem çaresi yok. Biz de zevk almaya bakacağız o zaman.
Ablam bak gözünü seveyim abuk subuk laf etme orada, rezil etme bizi bak Osman.
Ya sen benim ne zaman rezillik çıkardığımı gördün ya. Ne zaman? Vallahi bak pişman etme beni. Vallahi hareketli arabadan aşağı atarım kendime.
Ablam lütfen ya.
Birader ya bu ıı, içecek bir şey var mı araçta?
Aşk olsun.
Her şey tamam değil mi Altan? Aman eksik bir şey kalmasın.
Her zamanki gibi matmazel, hiçbir eksiğimiz yok.
Hı. Um, servisler, um, çatallar, bıçaklar. E, ha, ş, e, gümüşleri parlattın mı?
Elbette, tek tek.
Hı. Hiçbir şey eksik olmasın. Bak çok önemli. Hiçbir şey eksik olmasın. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Nene ben kaçtım.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Nereye gidiyorsun oğlum? Hani hastaydın sen?
Annene senin verdiğin çorba çok iyi geldi. Ben Zeynep'lere gidiyorum.
Çiğdemler şimdi Zeynepler mi oldu? Hayırdır?
Ya nene paraları karıştırma. İnce iş. Çaktın mı?
Bana bak, asıl ben şimdi sana bir tane çakarım. Yat şuraya çabuk hadi. Hastaysan hastalığını bil.
Ya nene iyileştim diyorum, iyileştim. Bak orada ne var? Hadi ben erken gelirim.
Memo!
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Yapmış böreği. Götürüyor gerizekalı. Kokusu buraya kadar geldi. Git git sen. Götür Mahmut'una.
Lan kadere bak be. Zamanında bacasından camından girmeye çalıştığımız eve şimdi davetli giriyoruz değil mi? Gel gel. İngiltere Kraliyet Sarayı. Şu da Kraliçe Elizabeth. Çaktırma.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz. Bienvenue.